Şekerlerim. Evet, videoyu aniden başlattım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz sizce? Artık bir şey demeyeceğim donduğumda gerçekten. Ay, bir dakika şekerlerim. Hemen. Şekerlerim bugün size bir önceki videomda da bahsetmemiştim aslında. Yok yok, bahsetmemiştim. Bugün Ece'ye kışkırtma yapacağız. Şekerlerim, Ece'nin mahallesine kuaför bugün kapalı. Kapalı. Pazartesi olduğu için Ece'nin mahallesinde kuaför kapalı. Evet, benim mahallemde kuaför de kapalı olduğu için sesimi artık bağıracağım sesim çıksın diye. Neyse, şimdi Ece gelecek. Ece sanıyor ki ben normalde onun saçını Ece şey sanıyor. Şey istiyordu. Bu renk istiyordu. Dur dökmeyeyim şimdi. Bu renk istiyordu saçını. Bu renk de değil. Birazcık daha koyu bir kahverengi yapmamı istiyordu. Yani açtıracaktı saçlarını. Ama ben Ece'nin dün arayıp en sevmediği renginin koyu, çok ama çok ama çok çok koyu koyu yeşil olduğunu öğrendim. Şimdi ben şunları şekerlerim hemen şu iki yeşil boyayı arkaya saklayayım. Tamam mı? Ece diyeceğim ki Ece sen geç, ben boyanı getireyim diyeceğim. Ama bununla mı boyayacaksın diyecek ilk başta. Ben diyeceğim ki hayır, benim üst kattaki boyayı üst kata çıkarmıştım. Ama böyle herkes geliyor nedense boyayı şey yapmak için. Onu üst kata çıkardım diyeceğim. Üst kattan getireyim, boyamaya başlayalım diyeceğim saçını. Sonra Ece orada otururken hiç arkanı dönme yoksa boyayamam diyeceğim. Şu koyu yeşil alıp Ece'nin saçını yapacağım. Boyamız da burada. Ay, bu açık kalmasın ha. Önünü kapatalım bunun. Durun. Şekerlerim çok göründüğü için ben şimdi şu iki yeşil boyayı saklamayı... <gasps> Şekerlerim. Kendi saçımı yeşile boyadım ya. Ve Ece'nin gelmesine son 5 dakika kaldı. Bana 5 dakika gelmem 5 dakika kaldı. Hemen saçımı düzeltip geliyorum. Şekerlerim uzun uğraşlar sonucunda saçlarımı düzeltebildim. Şimdi bu ay dur dökülmesin. Şöyle elime yavaşça. Bunu da şöyle uzaktan elime alayım. Ay durun durun durun. Heh, tamam. Şimdi şekerlerim, ben bu boyaları nereye saklayacağım? Şimdi Ece girer girmez zaten hiç takmaz böyle şeyleri. Ece çantaları hayatta takılmaz. Yani bak bu çantayı yeni aldım desem yine suratına bakmadan, direkt suratına bakmadan şöyle yürür. Ondan dolayı bu çantanın şu kenarına koyacağım. Ece hiç ama bir kere bile arkanı dönme diyeceğim. Boyayamam diyeceğim yoksa. Şimdi Ece'nin gelmesine son 10 dakika kaldı. Ece geldiğinde... Aa şekerlerim bir dakika, ben kamerayı alayım. Benim Ece video çektiğimizi bilmiyor. Bilmiyor. Hani videoyu görürse kışkırtma olduğunu anlar diye. Yani bu da saçma videoda ben kamerayı saklayacağım. Dediğim gibi Ece çantaları takmadığı için Saklayacağım. Bakayım, görüyorsunuz değil mi şu an beni? Tamam, görünüyor. Orada hatta şunun arasına koyalım. Çanta orada da şey dur bir dakika. Ece zaten burada bunu hayatta görmez. Ece hiç kenarlara falan bakmaz. Şöyle. Bak, şu çantayı da şöyle koyayım. Heh. Hiç görünmüyor şu anda mı? Yok, hiç görünmüyor. Tamam. Şimdi Ece'yi bekleyeceğim ben. Geldiğinde hemen şuraya geçeceğim ve kayıtı başlatacağım. Hadi bakalım, bekle. Ece geldiğinde konuşamayacağım maalesef bu arada. Zaten siz görürsünüz ne yaptığımızı. Hemen bekleyelim Ece. Hoş geldin kanka. Hoş bulduk abla. Nereye geçeyim? Sen geç, sen geç otur. Bana çok kişi boya geldiği için ben en son koyu kahverengi boyamı yukarı kata çıkarmıştım. Hatta dur, sana tabure getireyim ben. Bekle. Şekerlerim, şimdi Ece geldi. Ama orada beni bekliyor. Boyayı alacağımı sanıyor şekerlerim şimdi ben. Tabii getireceğim ve o yeşil boyayı da alacağım. Bakalım ne tepki verecek hemen. Hemen alıp geliyorum. Şimdi Ece'nin yanına gidiyoruz. Ece gel otur. Abla şey nerede? Ne nerede ablacığım? Boyayı da getireceğim. Otur sen. Ha, tamam dur. Önce şunu bir üstüne giy. Boya dökülmesin. Benimkine de dökülmesin. Benimki özel kıyafet. <laughs> Tamam. Sen de geç otur. Ben boyayı getiriyorum. Ama Ece hiç ama hiç bir kere bile arkanı dönme, yoksa boya yani berbat olur. Bütün yüzüne yayılır. Tamam, bir kere bile dönmeyeceğim arkamı. Tamam, dönme. Ben gidip hemen şey getiriyorum. Şunları da şey yapayım. Şekerlerim şimdi şöyle yaptım. Ece'ye boya alacağım. Söyledim hemen şuradan. Şuradan. Çok sessiz konuşuyorum. Burada benim sesimi duymazsınız. Ay ay. Ya kasma bir. Üf. Tam kızacak vakti buldum da. Abla nerede kaldın? Geliyorum ablacığım. Heh. Aa, bunları buraya asayım. Neyse şöyle yapalım. Üsttekileri de sonra asarım. Ha, şunu asayım. Ablacığım arkanı dönme, ben boyayacağım senin saçını. Tamam, ben önümdeyim. Hiç dönmem zaten arkamdan. Tamam, ben boyamaya başlıyorum. Ablacığım 10 dakika böyle bekleyelim. O zaten olur saçların. Tamam abla. Ben şöyle kıyafetimi giyeyim. Hatta dur şu spreyi sıkalım senin saçına. Daha bir nemli olsun. Şöyle. Şöyle spreyleyelim ablacığım senin saçını. Heh. Ben içerideyim, tamam mı? Bir şey ihtiyacın olursa söyle, tamam abla. Çok şeyim şekerlerim şu anda. Çok tedirginim. İnanılmaz tedirginim şu an. Ne yapacağım? Oğlum. Şimdi şekerlerim vakit doldu. Ben gidip özür dilerim. Orayı sonra yaparım. Şöyle.
Ben gidip Ece'nin saçını açacağım. Ablacığım 10 dakika doldu. Tamam abla, aç bekle. Önce bunu sıkıyoruz. Sonra azıcık şöyle ay krem üstünden de sıkalım azıcık. Tamam, açıyorum, hazır mısın? Hazırım. Tamam. Gel ablacığım, açıyorum senin saçını şimdi. Tamam abla. Hazır mısın? Gözlerini kapa. Tamam abla, bir dakika kapatıyorum ama. Kapattım abla. Tamam. Çok mu güzel oldu abla saçlarım? Evet, çok güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel oldu. Tamam. Sen şimdi ben seni arabana götüreceğim. Şöyle dur, kıyafetini giydireyim. Ha. Ben seni arabaya götüreceğim. Arabada aynandan bak, tamam mı? Sürpriz olsun. Tamam abla. Ay, çok güzel oldu mu? Ha, çok güzel oldu. Çok güzel oldu var ya, inanamazsın. Çok güzel <laughs> oldu. Abi niye gülüyorsun ya? Çok güzel oldu ya. Benden bile daha güzel oldu. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Çık. Çık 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 çık. Gel bakalım. Gel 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 gel. Seni ben arabana götüreyim. Bekle, kapıda geliyorum. Açma asla gözlerini. Tamam, açmıyorum. Bekle. Asla açma. Tamam abla. Size geleceğim. Şu anda inanamazsınız ya. Neyse. Ben bu arada video biraz kısa oldu, özür dilerim. Hemen Ece arabasına götüreyim. Zaten Ece 10 dakika sonra beni arar. Hemen Ece arabasına götüreyim. Şu şöyle yapalım görmesin. Ablacığım. Ablacığım gel, ben seni götüreyim. Götüreyim. Gel ablacığım. Ben arabaya götürüp geliyorum. Ben arabaya götürüp geliyorum. Bir şey mi dedin abla? Yok yok, hadi gel ben seni arabana götüreyim. Özür dilerim şekerlerim. Şu anda şu kameraya da artık çıkartabilirim. Şekerlerim, şu anda Ece berbat durumda. 10 dakika sonra beni arayacak ama ben ne yapacağım? Cool bir insan olarak asla açmayacağım. Cool bir insan olarak asla açmayacağım. Kız, telefon nereye gitti benim? Oğlum telefonumu bir daha alma şansım yok. Nerede? Neyse. Ece de benim yedek telefonum vardı. Oradan alır herhalde. Neyse, ben bilgisayarımın karşısına geçiyorum şekerlerim. Bilgisayardan arar. Şekerlerim şu anda arıyor ama açmayacağım. Arıyor. Neyse. Şekerlerim, o sırada ben de size şey anlatayım. Yarın, yani yarın değil, birkaç gün sonra arkadaşım tatilden dönecek ve bize gelecek. Nida, hatırlıyorsunuzdur, Magic Brawl oynadığım kız. Onunla pijama partisi yapacağız gündüz ama ben size bunu akşam atacağım. Çünkü gündüz akşama kadar oturamazlarmış. Gündüz gelecekler. O zaman size atarım. Ve şekerlerim, maalesef ben taşınıyorum. Evet. Rainbow eve taşınıyorum.
Şimdi sizinle birlikte de eşyalarımı falan toparlayacağız. Sadece mobilyalar, tost fırın makinesi falan şey oldu şu anda. Mobilyaların yarısı gelmedi. Ben hemen eşyalarımı toparlayayım. Sonra birlikte çıkalım. Bakın Ece yine arıyor. Zaten bu bilgisayarı artık kullanmayacağım için Ececiğim istediğin kadar arayabilirsin. Mouse'umu alacağım bir tek. Şu çantaya bütün eşyalarımı ben koyayım şekerlerim. Sonra artık gideriz birlikte. Şekerlerimi şu pervaneyi falan toparlayacağım. Şimdi kumandamızı koyalım. Ay kumanda kutuya gitme. Ha. Pervane sığar inşallah. Aa sığdı. <laughs> Bilgisayarı götürmeyeceğim. Farklı bir bilgisayarla devam edeceğim. Zaten Ece evime gelse bile şu an beni bulması imkansız. Bu boyaları almayacağım. Boyalar kalabilir şekerim. Mobilyalar da kalabilir bu arada. Şu ikisini alıyorum. Ay bunu elime alamıyorum maalesef. Bunu kutuya koyuyorum. Ay bunu da buraya koyamıyorum. Neyse şekerlerim, bunu şunları önce buraya atalım. Kutuya girdi artık. Yapacak bir şey yok. Bugün evi düzenleriz. Yarın da düzenlemesini bitiririm ben diye düşünüyorum. Şöyle. Allah'ım her şey kutuya girdi. Neyse. Bakalım artık çantayı galiba sığmıyor. Anlamadım ben de ne olduğunu. Şimdi ben ayrı bir gelin birlikte. Hemen şuradan bir valiz alacağım. Yani şu çantanın içine koyacağım bütün eşyalarımı. Bakın bunu. Heh, sığdı. Bunu. Burada ben kendi saçımı boyadığım için bunları götürüyorum. Heh. Şunları da koyalım. Şekerlerim burada Ece nasıl oldu da hiç arkasını dönmedi anlayamadım ya. Yani bir insan hiç arkanı dönmedi dese bile bir çocuk bile Ece hiç dönmedi. Neyse. Neyse Ece de böyle bir kız işte, gördünüz demin. Ece de böyle bir kız. Şu anda arabada galiba sinir krizi geçiriyor. Çığlık atıyor ama tabii ben cool bir insan olarak sesi kıstım. Ondan dolayı Ece'nin çığlığını duymuyorum. Asla. Ay ya. Ay. Ne oluyor? Heh, bu ne? Ay. Bunları ayrı bir yere koymak. O kadar çok eşyam var ki evde. Hani bu kadar eşyayı neden aldım anlamıyorum. Bu tabureye kalabilir. Burada bir şeyim yok. Bu arada şekerlerim niye taşındığımı da ben size söyleyeyim. Bu evden artık çok sıkıldım. Yani bu ev bana birazcık küçük geldi. Ben de daha büyük bir eve taşınıyorum. Gerçekten çok güzel bir ev. Siz abla bu ev o taşındığın evden daha büyük yazabilirsiniz ama hayır, bana göre böyle size göre. Bu kamerayı alalım. Zaten yeni kameramızı da alırım mutlaka. Şimdi şunu da koyalım. Ha. Yeni bir çanta. Şuradan yeni bir şey alacağım. Şu seleye koyalım. Ha. Ha. Aa sığdı. <laughs> Resmen sığdı şekerlerim şu anda. Şimdi bunları... Ay. Ay ne oluyor?
Şunları şöyle şu şekilde asansöre yükleyeceğim. Ve bir yardımcı çağırıp hemen geliyorum. Canım yardımcımı çağıracağım. Kim olduğunu asla ama asla öğrenemezsiniz. Dedim, yanımdaki kişiyi tanıyanlar beni tanıdınız mı? Şekerim Nilay'ın ablası yanımda şu anda. Neden linçlemeyin beni burada küçük çocuğa iş yaptırıyorsun diye. Şekerim ben normal Nilay'ın annesini çağırmıştım. Yine yeğenim bu arada. O videoyu izlemeyenler için söyleyeyim. Nilay'ın ablası geldi. Annesinin işi olduğu için ablasını göndermiş. Şimdi biz birlikte üst kata çıkacağız. Orada birkaç eşya var. Sen herhalde yardım edersin. Ederim ederim. Zaten şey teyze. Efendim teyze. <laughs> Efendim teyzeciğim. Çok eşya yok sanırım. He he sen bir de gör. Neyse biz hemen üst kata çıkalım. Şekerim şimdi buradaki hiçbir eşyamı almayacağım. Çünkü gittiğim evde havuz yok. Yani yok. Ondan dolayı boncuk makinemi alayım mı? Abla çocuk musun? Doğru. <laughs> Şunları alıyorum. Bunlar Lokum'un oyuncakları. Bu arada şekerlerim benim yazlık evin tadilatı hala devam ediyor. Bitiremiyoruz. Ve şimdi Mia nerede soracaksınız. Şekerlerim ben Mia'yı yazlık evdeki bahçede besliyorum. Lokum da burada. Lokum uyuyor musun? Lokum. Lokum uyumuş. Onu da gizlice alalım mı? Tamam ya. Ruff. Ay Lokum ne oldu? Ruff. Ne oldu aşkım? Ruff. Ne oldu? Ruff. Ne oldu? Ruff. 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 Tamam sesim hiç çıkmadı. Ondan dolayı anlayamadınız. Lokum gel taşınıyoruz. Şimdi oyuncaklarını koyalım Lokum. Ay bunu nasıl yapacağız abla? Sen eve kadar taşırsın onu. Evet taşıdım. <laughs> Canım. Su mama kabını almıyorum Lokum. Lokum oradayken sana yeni su kabıyla şey alırım. Ruff. Yatağını da almıyorum. Yatak da orada vardır. Ruff ruff. Lokum bu arada benim bilgisayar odamdaki şeyde kalacaksın. Ruff. Tamam. Lokum. Lokum. Efendim. Hayvanı <laughs> konuşturdum. Neyse şunu alalım. Ama daha büyük bir kutu lazım onun için. Abla mı teyze diyeceksin. Ay pardon teyze, onun için daha büyük bir kutu lazım. Şuradan daha büyük bir kutu alalım. Bu kutuya her şeyi sığdırırız. Abla kıyafetlerini alacak mısın? Kıyafetsiz hayat mı olur? Benim için kıyafet her şeydir. Çok az kıyafetim var zaten. Çok mu az? Evet çok az kıyafetim var zaten ya. Zaten ya. Şekerim haftaya da İstanbul'a gidiyorum bu arada. Haberiniz olsun. İstanbul'a giderken trende video çekmem ama çünkü gittiğim trende video çekmek yasak. Ama şey yapabilirim. İstanbul'a gittiğimde ama o hesap kapandı. O hesabımı atamam. Ama yine İstanbul'a gittiğimde De şeye foto paylaşırım yani. Hani YouTube'a video paylaşırım. Şekerlerim İstanbul'dayım diye çok kısa bir video paylaşırım. Ama bu sefer biriyle gidiyorum. Evet. Nili babası gelmiyor. Neyse. Şimdi şekerlerim. Nila. Nila adı neydi kız senin? Ece abla unuttun mu? İşte Ece. Nilay. Nilay ve Gülcan'la birlikte şeye gideceğiz bu arada. Haberiniz olsun tatile. Gülcan şey bu arada yani Gülcan annesi. <laughs> Evet. Abla buradaki iş de bitti. Tamam sen dur. Şunları asansöre yükleyelim. Ben makyaj malzemelerimi sıkıştım. Ay teyze sıkıştım. Gel buraya. Şimdi şekerlerim şöyle şuradan birkaç eşya alacağız. Sonra evi düzenlemek için çekmemeye karar verdik. Çünkü eğer çekersek çok uzun bir video olur. Uzunu ya. Neyse boş ver artık. Çekmeyeceğim ben. Çok çekmeyeceğim. Aslında mobilyaları atmama gerek yok. Eşyaları alacağım. Bu evi sileceğim zaten direkt. Artık bu ev benim için bir hiç. Tamam olsun. İyiyim bak. <laughs> Gel. Neyse şunları da alayım. Ay Luna İspanyolca'da ay demek. Toca Life Queen'den çalmadım. <laughs> Şunları. Allah'ım özür dilerim <laughs> şimdi. Şimdi şunları koyalım. Bir tek şeyleri almamın nedeni. Aa şekerlim ama şöyle bir şey yapacağım. Aslında atsam bile yerlerine gider ya. Ben bir kere denedim, atsam bile gidiyor yerlerine. Hani bu elbise çektim ya. Bu ve bunları çöpe atacağım ama onlar gider diye korkuyorum ama eski yerlerine gidiyor. Bir eşya attığımızda ondan dolayı korkmayacağım. Bak ben bir son kez eve göz gezdireyim. Hoşçakalın. Aa makyaj malzemelerimi unuttuk. Tamam abla sen al. Tamam. Aslında almama gerek yok ya. Gerek yok. Odama koyuyorum. Tamam. Şekerlerim maalesef videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Biz yeni evimizde bana yarın video atarım yeni evimizde. Size çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.